İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Arkadaşlar, Cami-ü Sahih'te devam ediyoruz. Yani Sahihi Müslüm okumaları devam ediyor. Cuma kitabındayız. 11. Babta kalmıştık. 11. Babımız Babu fi kavlihi Teala. Alemlere Rab olan Allah'ın şu kavli ve idara ev ticarete ev lehven faddu ileyha ve terakuke kaime. Alemlere Rab olan Allah onlar bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde ona yönelirler ve seni ayakta bırakırlar ayeti. Evet, bu hitap Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'adır. Onlar bir ticaret veya bir eğlence gördükleri zaman ne yaparlar? Ona yönelirler ve seni ayakta bırakırlar. Bab başlığımız böyle. Bu ayetle ilgili. 36 nolu rivayetteyiz. Haddesena Osman İbni Ebi Şeybe. Bize Osman İbni Ebi Şeybe tahdis etti. Ve İshak İbni İbrahim'e. Ve İshak İbni İbrahim kilahuma an Cerir'in. İkisi Cerir'de. Kale Osman, Osman dedi ki haddesena Cerir'un. Bize Cerir tahdis etti. An Hüseyin İbni Abdirrahman. O da Hüseyin İbni Abdirrahman'da an Salim İbni Ebil Cad. O da Salim İbni Ebi Cad'da an Cabir İbni Abdillah. O da Cabir İbni Abdullah'ta enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yahtubu kaimen yevmel cumu'ati fecaet irun min Şami. Diyor ki Cabir bin Abdullah, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cuma günü ayaktayken, yani ayakta hutbe veriyordu diyor. Bu hutbe esnasında diyor Şam'da bir kervan geldi diyor. Fenfetele nasu ileyha. İnsanlar kervanın geldiğini duyunca ne yaptılar? Hemen Resulullah'ı bıraktılar, hutbeyi bıraktılar ve kervana doğru gittiler.
Hatta lem yebqa illa ithne aşara raculen. O cemaatin tamamı, yani Resulullah'ı dinleyen cemaatin tamamı Şam'da bir kervan geldiğini duyunca hepsi Resulullah'ı ayakta bıraktılar. Yani Resulullah'ın hutbesini bıraktılar ve gelen kervana doğru gittiler. Bunlarda sadece 12 kişi kaldı. Fe unzilet hadil ayetülleti fil cumuati. İşte Cuma suresindeki bu ayet bununla alakalı nazil oldu diyor Cabir bin Abdullah. Hangi ayet? Bab başında okumuş olduğumuz ayet ve idara ev ticareten. Ama onlar bir ticaret gördüklerinde ev lehven veya bir oyun, eğlence infaddu ileyha ve terakuke kaime. Ona yöneldiler, ona meylettiler ve ne yaptılar? Seni ayakta bıraktılar diyor alemler Rabbi olan Allah. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Burada hutbe verdiği geçmekle birlikte velem yekul kaimen, ayakta olduğu geçmiyor. Yani bir üstteki rivayette ayakta geçerken burada ayakta geçmiyor. Geldik 37 nolu rivayete. Ve haddesena Rifa İbnül Heysem el-Vasitiyu. Bize Rifa İbnül Heysem el-Vasiti tahdis etti. Haddesena Halidun. Bize Halid tahdis etti. Yani Et-Tahan. O Et-Tahan'dır. An Hüseyin. O da Hüseyin'de. An Salim'in. O da Salim'de. Ve Ebu Süfyan ve Ebu Süfyan. An Cabir İbni Abdullah. O da Cabir İbni Abdullah'ta. Kale dedi ki Cabir İbni Abdullah, kunne ma'a Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmel cumu'ati. Fekadimmet suveykatun. Diyor ki Cabir İbni Abdullah, bir cuma günü Allah Resulü ile birlikteyken derken bir kervan geldi. Feharacen nasu ileyha felem yebqa illa ithne aşara raculen. Ena fihim. Diyor ki kervan geldiğini duyunca millet diyor, hemen diyor hepsi diyor kervana doğru gitti. Yani milletin hepsi kervana doğru çıktı gitti. Ancak diyor 12 kişi kaldı. 12 kişiden birisi de, yani kalan 12 kişinin içerisinde birisi de benim diyor Cabir bin Abdullah. Kale devamlı ki feenzelallahu, bunun üzerine alemler Rabbi olan Allah şu ayeti indirdi. Ve izâ ra'ev ticarete ev lehven enfaddu ileyha ve terakuke kâime. Onlar bir ticaret veya alışveriş, bir ticaret yani alışveriş veya bir oyun eğlence gördükleri zaman ona yöneldiler ve seni ayakta terk ettiler. İlâ ahire ayet, ayetin sonuna kadar nazil oldu diyor. Kim diyor? Cabir İbni Abdullah diyor.
38 nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah der ki Allah'ın Resulü Cuma günü ayakta hutbe veriyordu. Hutbe verirken Medine bir kervan geldi diyor. Resulullah'ın ashabı kervana doğru yöneldiler. Resulullah hutbedeyken. Allah'ın Resulü yanında içlerinde Ebu Bekir, Ömer'in de olduğu sadece 12 kişi kaldı. Bunun üzerine Cuma suresindeki şu ayet nazil oldu. Ve idârâ ticarete ev lehven infaddu ileyha ayeti nazil oldu diyor Cabir bin Abdullah. Bu bapta son hadisimiz 39 nolu rivayet ve haddesena Muhammed İbn-i Müsenna, bize Muhammed İbn-i Müsenna hadis etti ve İbn-i Beşşar'in ve İbn-i Beşşar kâla, ikisi dediler ki haddesena Muhammed İbn Cafer, bize Muhammed İbn Cafer hadis etti. Haddesena Şube, bize Şube hadis etti. An Mansur, o da Mansur'da. An Amr İbni Mürre, o da Amr İbni Mürre'de. An Ebi Ubeyde, o da Ebu Ubeyde'de. An Kab İbni Ucre, o da Kab İbni Ucre'de. Kâle dedi ki dehalel mescide ve Abdurrahman İbni Ümmül Hakem yahtubu kaiden. Kab bin Ucre diyor ki mescide girince diyor Abdurrahman bin Ümmül Hakem oturarak hutbe verdiğini gördü. Yani Kab bin Ucre mescide giriyor, bakıyor ki Abdurrahman bin Ümmül Hakem oturarak hutbe veriyor. Diyor ki fekal dedi ki unzuru ila hadil habis yahtubu kaiden. Dedi ki hele şu pisliğe bakın. Oturmuş da hutbe veriyor. Ve kâle Teala, fekâle Allahu Teala. Devamda dedi ki Allahu Teala diyor ki ve idâ râ'u ticarete ev lehven infaddu ileyha ve terakuke kâime. Bir ticaret veya eğlence gördüklerinde hemen oraya yönelip dağılırlar ve seni ayakta bırakırlar ayetini okudu. Kim? Kab bin Ücre. Yani Kab bin Ücre burada Ümmül Hakem'in, yani İbnül Ümmü Hakem'in oturarak hutbe vermesini çok şiddetli bir şekilde eleştiriyor ve diyor ki şu pisliğe bak. Diyor ki unduru, şu pisliğe bakın, ila hadil habisi yahtubu kaiden, oturarak hutbe veriyor. Halbuki alemlere Rab olan Allah Resulünü hutbe ayakta verdiğini bizlere beyan buyurmuştur. Ve bu ayeti okuyor. Yani onlar bir alışveriş, yani ticaret veya işte oyun ve eğlence gördükleri zaman dağılır giderler ve seni ayakta bırakırlar diyor. Kab bin Ücre diyor. Evet, bu ayette de gördüğümüz gibi arkadaşlar hutbe ayakta irat edilir. Geldik 12. baba. 12. babımız babu taglidi fi terkil cumuati. Cuma namazını terk etmenin ağırlığı, yani büyük günah oluşu, öyle de diyelim, veya günahın ağırlığı.
Yani cuma namazını terk etmenin günahın ve vebalin ağır olması babı. Şimdi günümüzde her şeyin dengesi bozulmuş. Yani her şeyde ölçü kaybolmuş desek abartmış olmayız. Dolayısıyla şimdi şöyle düşünelim. İnsanlar Allah'ın kendilerinde günde istemiş olduğu 5 vakit namazı ikame etmiyorlar, yani kılmıyorlar. Bununla beraber haftada bir kere cumaya gidiyorlar. Veya işte daha benzer durumlar önümüzde var. Bazıları da İslam ahkamının icra edilmemiş olduğu yerlerde tağutların ortaya koymuş olduğu işte hükümlerle veya işte onların yönetmeliklerle Cuma'nın sahih olmayacağından dolayı onların işte mescit olarak gösterilmiş oldukları yerlere Cuma'ya gidilmeyeceğini söylüyorlar. Bu tabii ki mezheplerde yeri var ama hiçbir gerekçesi olmadığı halde, Müslüman olduğu halde, Allah ve Resulüne iman ettiği halde Cuma'yı terk etmek büyük bir beladır. Yani bu durumda kargaşalıklar söz konusudur. Meşru bir mazereti olan bir kimse elbette ki dediğimiz gibi Cuma'ya gitmeyebilir ki İslam devletinde de bu durum söz konusu. Ama bu konuyla alakalı birçok ihtilaflar var. Biz bunların detayına girmeyeceğiz. Sadece bu konudaki hadisi aktararak meseleyi nihayete erdirmeye çalışacağız. 12. babımız Cuma namazını terk etmenin günahı, yani günahın ağır olması babı. Kaçıncı hadisteyiz? 40 nolu rivayetteyiz. Bu tabii ki kitapta. Ve haddeseni Hasan İbni Ali el-Hulvaniyu. Bana Hasan İbni Ali el-Hulvani tahdis etti. Haddesene Ebu Tevbe. Bize Ebu Tevbe tahdis etti. Haddesene Muaviye. Bize Muaviye tahdis etti. Ve huve İbn Sellam. O Sellam'ın oğludur. An Zeyd'in. O da Zeyd'den. Yani ehahu, onun kardeşidir. Ennehu sema Ebu Sellam'in. O Ebu Selam'ı işitmiş. Kâle dedi ki Haddetenin Hakem İbni Mini'e. Bana Hakem İbnül Mini'ye tahdis etti. Enne Abdullah İbni Ömer. Abdullah İbni Ömer ve Ebu Hureyre. Ebu Hureyre haddesehu anlatmış. Ennehuma ikisi semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nü işiterek anlatmışlar ki ikisi. Yekulu ala a'vadi minberihi le yentehiyenne ekvamu an vad'ihimul cumuati ev Ev le yehtimennallahu ala kulubihim. Diyor ki Abdullah bin Ömer ve Ebu Hureyre ikisi aktararak diyorlar ki Allah'ın Resulü minberin basamakları üzerinde şöyle buyurduğunu ifade ediyorlar. Yani Allah Resulü minberin basamağın üzerindeyken şöyle dedi. Bazı kimseler ya cumayı terk etmekten vazgeçecekler veya Allah onların kalplerini mühürleyecektir. Mühürleyecektir. ثُمَّ لَيَكُنَنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. Sonra da onlar böylece gafil kimselerden olacaklar dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikaten bu ağır bir tehdit. Ebu Hureyre ve İbn Ömer aktarıyorlar. Diyorlar ki Allah Resulü minberi üzerindeyken dedi ki bazı kimseler ya cumayı terk etmekten vazgeçecekler ya da ne yapacaklar? Allah onların bu halleri sonucu onların kalplerini mühürleyecek. Böylece onlar gafillerden olacaklar. Gafletten olmak tabii ki burada gaflet Allah'ın dininde bizim bugün işte bir insanın tembellik anlamındaki bir gafletten daha ziyade Allah doğrusunu bilir, bu İslam'ı artık mahiyetin değerini anlamamak anlamında da değerlendirebiliriz. Ama burada dediğimiz gibi herhangi bir yoruma tevile gitmeden şunu ifade edebiliriz. Allah'ın Resulü bir kimse böyle haksız bir şekilde veya keyfi bir şekilde Cuma'yı terk etmesinin bu şekilde ağır uyarılarda bulunmuştur. Nedir o ağır uyarı? Ağır uyarı şudur. Ebu Hureyre, İbni Ömer diyorlar ki Allah'ın Resulü dedi ki bazı kimseler ya Cuma'yı terk etmekten vazgeçecekler veya Allah onların kalplerini mühürleyecek. Böylece o kimseler gafillerden olacaklar dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bu tür hallere düşmekten biz kullarını muhafaza eylesin. Yaşamış olduğumuz dönem, yaşamış olduğumuz çağ gerçekten birçok belaların olmuş olduğu, birçok fitne ve imtihanların olmuş olduğu bir dönemdir. Rabbimiz bizleri fitnede yani imtihanda hakkıyla hakka isabet eden ve böylece onun razı olduğu şekilde yaşayıp ve ona kavuşan kullardan kılsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.